Merhaba sevgili arkadaşlar. 8. sınıf Fen Bilgisi 2. ünite ile karşınızdayız. Şimdi bunlardan kaçını biliyorsun etkinliği ile alakalı hemen kavramlarımıza bir göz gezdirelim. Yaklaşık yine 20 küsür tane kavramımız var bu üniteye dair. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bakalım neleri biliyorsunuz, neleri bilmiyorsunuz, kendinizi bir kontrol edin. İlk kavramımız tabii ki adaptasyon. Olmazsa olmazlardan bir tane soru bekliyoruz açıkçası bu sene adaptasyon. Modifikasyon, mutasyon bunlardan birinden gelecektir. Adaptasyon neydi arkadaşlar? Kısaca canlının bulunduğu ortama göstermiş olduğu uyum. Kısaca uyum bile yazsak anlarsınız. Canlının yaşadığı ortama göstermiş olduğu uyum. Aynı zamanda adaptasyonlar, hatırlayalım arkadaşlar, kalıtsaldı. Yani nesilden nesile aktarılıyordu. Canlının doğacak olan yavrularında da o adaptasyonlar vardır. Yani devenin mesela yavrularında da çölde hayatta kalsın diye, susuzluk çekmesin diye hörgüç vardır değil mi? Böyle yağ depoladıkları hörgüç vardır. Bakın bunlar nesilden nesile aktarılır. Kısaca adaptasyonu böylece belirtebiliriz. Alel gen neydi? Alel gen arkadaşlar mesela anneden babadan gelen genler var. Biri anneden geldi, biri babadan geldi. Bakın ne oldu? Buna alel gen çifti adını veriyoruz. Yani şunlardan her birisi anneden ya da babadan gelen. Evet, şöyle diyelim. Anneden ve babadan gelen genlerin her biri. Babadan gelen gen. Anneden ve babadan gelen genlere arkadaşlar alel gen diyoruz. Bu bir alel gendir. Bu da bir alel gendir. Birleştiğinde alel gen çiftini oluşturmuş oluyor. Ne özelliği var bunun? Mesela saçla alakalı bir özellik ortaya çıkacak. İşte o zaman bu genin, anneden gelen genin saçla ilgili, babadan gelen genin de saçla ilgili olması lazım ki anlamlı bir şey ortaya çıksın. Biri saçla ilgili, biri kan grubuyla ilgili olursa bu olmaz. Onun için bu anlamlı genlerin her birine alel gen diyoruz. Birleştiklerinde de alel gen çiftini oluşturuyorlar. Mendel kim arkadaşlar? Mendel arkadaşlar bezelyelerle çalışma yapan bilim insanı. Evet, bezelyelerle çalışma yapan bilim insanı. Bunu belirttik. Aynı zamanda kendisi bir rahiptir kilisede. Bu konuyla ilgili çalışıyor ve genetik biliminin de kurucusu diyebiliriz kısaca. Heterozigot arkadaşlar. Hetero Latince farklı demek. Heterozigot da arkadaşlar farklı genler anlamına geliyor. Yani diğer adı bunun melezdir. Melezgen. Yani büyük A, küçük A ya da büyük B, küçük B gibi böyle bunlara heterozigot genler adını veriyoruz. Mutasyon arkadaşlar gen yapısında meydana gelen değişim. Bakın yapıda meydana gelen değişim. Gen yapısı değişimi. Hastalıklar ortaya çıkabiliyor. İşte albinoluk mesela.
Sonra hemofili var. Sonra Down sendromlu bireyler var. Bunları sayabiliriz mutasyon için. Çaprazlamaya bakacak olursak ama üstte bir DNA vermiş. Önce DNA'yı bir açıklayalım. DNA'nın açılımı arkadaşlar deoksiribonükleik asit. Ribonükleik asit. İlk harflerini almışlar. DNA şeklinde deoksiribonükleik asit. Aynı zamanda bu arkadaşlar kalıtım maddesidir. Kalıtım maddesi. Ve tabii yani bunun görevi ne peki? Yani en önemli işlevi ne? Yönetici molekül. Yönetici molekül olarak bunu söyleyebiliriz DNA için. Eşey dediğimiz arkadaşlar üreme demek eşey ya da cinsiyet. Eşeyli üreme diyoruz ya mesela. Eşeyli üreme nedir? Yani bir eşli ya da üreme hücresi diyelim buna hatta. Üreme hücresi eşey. Üreme hücresi. Eşeyli üremede üreme hücreleri kullanılıyor. Eşeysiz üremede ise üreme hücreleri kullanılmıyor. Yani burada cinsiyet falan önemli eşeyde ama eşeysiz üremede cinsiyet falan önemli değildir. Üreme hücresi diyebiliriz. Cinsiyet önemli. Anne baba kavramları var. Eşeyle alakalı, yani bundan bahsederken anne baba kavramlarından ve anneden gelecek yumurta, babadan gelecek sperm, bunlar üreme hücreleri yani eşey hücreler olmuş oluyor. Kromozom hatırlayın şöyle X şeklindeki yapılardı. Evet, şöyle X şeklindeki yapılardı. Hücre bölünmesi öncesinde oluşur. Hücre bölünmesi öncesi oluşur. Ve içinde DNA vardır. DNA'yı barındırır. DNA özel proteinlerle bir araya gelip ne yapıyordu? Kromozomu oluşturuyordu. Hatta bunu kedi geni olarak kodlamıştık. En büyük yapı kromozomdu. Sonra içerisinde DNA'lar vardı. DNA'ların içerisinde genler vardı. Ve genlerin de içerisinde tabii ki nükleotitler olmuş olacak. Meleze geldik. Melezde az önce bahsetmiştik zaten. Heterozigot olmuş oluyordu. Anneden ve babadan gelen farklı genleri ifade ediyordu. Yani büyük A, küçük A, işte büyük D, küçük D, başka mesela harfler verelim. Büyük M, küçük M gibi bakın. İkisi de farklı. Kısaca farklı genler bir araya gelecek. Çaprazlama ise arkadaşlar biz mesela anne ve babanın genotipini biliyorsak eğer, işte bir tane genotip yazdık diyelim. Büyük A, küçük A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A yazdık diyelim. Biz bunları kendi aralarında çaprazlayıp böyle 4 tane ihtimal buluyorduk. 4 ihtimal ya da 4 durum.
Bu 4 ihtimalden işte kaçı saf döl baskın, işte hangisi melez falan, ona göre belli olasılıklar buluyorduk değil mi? Buradan mesela yüzde hesaplıyorduk. %25, %50, %75, %100 gibi böyle ihtimaller bulduğumuz bir işlemdi çaprazlama. Genleri kendi aralarında böyle çaprazlıyorduk. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci falan. Oluşan 4 çeşit genotipi kendi aralarında böyle olasılıklarını bulmaya çalışıyorduk. Bunun için yaptığımız işlemdi. Bunu yaptık, bunu yaptık, geldik baskına. Baskın gen arkadaşlar dediğini yaptıran gen ya da özelliği neyse, evet dur bakalım. Özelliği her durumda ortaya çıkar diyelim. Her durumda ortaya çıkartan gen. Evet, özelliği her durumda ortaya çıkartır. Büyük harflerle gösteriyoruz baskın geni. Büyük A, büyük B, büyük D fark etmez. Harf ama büyük olacak baskın gen olduğunu vurgulamamız için. Her durumda mesela baskın genler, iki tane baskın gen yan yana gelse yine sorun değil. Çünkü onların dediği olacak. Ama bir baskın gen bir çekinik genle yan yana gelse büyük A küçük A gibi yine burada baskının dediği olmuş oluyor. Yani çekiniğin özelliğini ortadan kaldırmış oluyor. Klonlama arkadaşlar canlı kopyalama diyebiliriz kısaca. Canlı kopyalama. İlk kopyalanan canlı da hatırlayın öğretmenleriniz anlatmıştır. Dolly. Dolly bir koyundur arkadaşlar. Bir koyunu siz kopyalamış oluyorsunuz. Birebir aynısını yapmış oluyorsunuz. Genotipe geldik çünkü melezi yapmıştık. Genotip kısaca gen yapısı anlamına geliyor. Ne demek gen yapısı? Yani fenotiple karıştırmayalım. Çünkü fenotip ayrı bir şey. Gen yapısı dediğimiz yani burada bizim genlerle gösterdiğimiz işte büyük A büyük A olabilir. Büyük A küçük A olabilir. Küçük A olabilir. Yani burada küçük A küçük A olabilir. Şunların her birisi arkadaşlar bir genotiptir. Annenin genotipi, babanın genotipi ne falan diyoruz ya da işte bezelyelerin mesela genotipleri vardı. Harflerle gösterdiğimiz bu yapıların her biri bir genotipi ifade etmiş oluyor. Gen yapısı kısaca. Doğal seçilime geldik. Hatırlayalım bunu da. Doğal seçilim arkadaşlar hayatta kalma mücadelesi. Hayatta kalma mücadelesi. Doğadaki canlıların vahşi hayatta öyle çünkü. Hayatta kalma mücadelesi yazalım önce. Aslanla ceylan mesela değil mi? Afrika'da böyle o arazide, bozkırda. Ceylan o gün eğer zayıf kalır, koşamazsa aslana yem olur ve ölür. Yani doğadan elenmiş olur. Buna doğal seçilim diyoruz. Eğer aslan o gün ceylanı avlayamazsa besinsiz kalır. Ertesi günlerde de zayıf düşer. Bu sefer de aslan ölür. Yani bu aradaki rekabet, mücadele doğal seçilim olarak adlandırılıyor. Burada herhangi bir şekilde bakın insan etkisi yok. Bu önemli.
İnsan yok. Ama az sonra bilmiyorum buraya yazmadık ama yapay seçilim var bir tane de, onu vurgulayalım. Yapay seçilimde insan etkisi var. Biz insanlar ne yapıyoruz? Orada süt ve et verimi yüksek olan hayvanları kendi aralarında mesela seçiyoruz, çaprazlıyoruz, döllüyoruz ve onlardan yeni süt ve et verimi yüksek olan hayvanlar elde edebiliyoruz. Bakın ne yaptık burada? İnsan etkisi var. Bu yapay seçilime giriyor. Ama insan etkisi olmadığında doğanın kendi içerisindeki şartlarıyla oluşan durum doğal seçilim olarak adlandırılıyor. Homozigota baktığımızda ise heterozigotu öğrenmiştik. Burada da aynı genler yan yana geliyor. Aynı genler. Ne demek bu? Eğer baskın gense ikisi de baskın gen. Çekinik gense ikisi de çekinik gen. Yani büyük A büyük A ya da küçük a küçük a. İkisi de homozigottur. Diğeri de arkadaşlar bunun saf döl olarak da biliniyor. Heterozigotun diğer adı melezdi. Homozigotun diğer adı saf döl olmuş olacak. Burada da zaten onu sormuşuz. Organik baza gelelim. Organik baz arkadaşlar. Şöyle nükleotidi çizelim, hatırlatalım size. Fosfat, deoksiriboz şekeri ve tabii ki bir şurada organik bazımız var. Organik bazımız arkadaşlar 4 çeşitti. Adenin, timin, guanin, sitozin şeklinde değil mi? Eğer ben buraya organik baz kısmına hangi organik bazı koyuyorsam, adenin koyuyorsam bu adenin nükleotiti, timin koyuyorsam bu timin nükleotiti, guanin koyuyorsam da guanin nükleotiti, sitozin koyduğumda da burası sitozin nükleotiti olmuş olacak. Yani organik baz kısaca ne diyebiliriz? Nükleotite ismini veren yapı. Evet, kısaca onu yazabiliriz. Yer kalmadı ama söylemiş olayım. Nükleotite ismini veren yapı olarak düşünebiliriz. Gene geldik. Genler tabii ki DNA'nın görev birimleri olmuş olacak. DNA'nın görev birimi. Burada mesela ne diyebiliriz? İşte saç geni var mesela. Değil mi? İnsanlarda bir sürü gen var. Saç geni, kan grubu geni, işte göz geni. Yani sizi siz yapan arkadaşlar kaç tane gen var biliyor musunuz? Bunu ben size şurada küçük bir not olarak vereyim. 20 bin tane arkadaşlar geniniz var vücudunuzda. Anne ve babanızdan aldığınız sizin işte burnunuzun şekli, kulağınızın şekli, boy uzunluğunuz, kan grubunuz, vücudunuzdaki hastalıklar, bunların hepsi genlerle ortaya çıktığı için siz de 20 bin tane o DNA'nızın, bir tane DNA'nızın içerisinde böyle dizili bunlar 20 bin tane gen mevcut diyebiliriz. Modifikasyona geldik. Modifikasyonda arkadaşlar gen işleyişi bir süreliğine değişiyor.
Gen işleyişinin değişimi. Yapısal bir değişiklik yok. Mutasyonda bakın yapısal bir değişim var. DNA'nın üzerindeki o nükleotit dizilimi değişiyor. Ama modifikasyonda DNA'nın o yapısal bir değişimi söz konusu değil. Sadece işleyişi değişiyor. Mesela benim cildim bir süre yandı diyelim. Güneş ışığı altında kaldı. Bronzlaştım. Bronzlaştıktan sonra bakın ne oluyor? Benim bu cildimi oluşturan deri hücrelerindeki o renk pigmentlerinin bir süreliğine davranışı değişiyor. Yapısal değişim yok. DNA aynı ama davranışı değişiyor ve 1-2 hafta sonra tekrardan ne oluyor? Bronzlaşmış olan tenim tekrar eski haline geri gelmiş oluyor. Sadece davranış değişimi söz konusu burada. Bu sebeple gen işleyişi değişir diyebiliriz. Örnek verecek olursak mesela modifikasyonlara hatırlatmak için söylüyorum. Bronzlaşma var. Sonra spor yapma var. Spor yapma. Sonra arılarda mesela beslenmeye bağlı ne oluyordu? İşçi arı ya da kraliçe arı oluyordu. Himalaya tavşanı vardı hatırlayın, üzerine böyle buz torbası koyduğumuzda tüyleri siyah çıkıyordu. Bunun gibi örnekleri modifikasyon için hatırlayabiliriz. F1 ve F2 döllerinden bahsederken arkadaşlar çaprazlama aklımıza gelmeli. Evet, çaprazlama da F1 dölü için arkadaşlar bunu kısaca birinci kuşak diyebiliriz. Yani o çaprazlamayı yaptınız. Mesela şu çaprazlamayı yaptınız diyelim. Bu çaprazlamayı yaptığınızda oluşan şu ilk kuşak ya da ilk yavrulara arkadaşlar F1 dölü adı veriliyor. İkinci kuşak, bir daha çaprazlama yaptınız. Bunlara da arkadaşlar ikinci kuşak yani F2 dölü adı verilmiş oluyor. DNA işlenmesine geldik. DNA işlenmesi neden olur arkadaşlar? Hücrelerimiz bölünüyor ya. Hücrelerimiz, yani o bölünen hücrelerin her birine DNA aktarılması gerekiyor. Evet, bölünen hücrelere DNA aktarımı için. DNA ne yapıyor? DNA kendini kopyalıyor. Bir nevi kopyalama işlemi var. DNA aynısından bir tane daha yapıyor. Nasıl gerçekleştiğini öğretmenleriniz anlattı yine size. Böyle fermuar gibi açılıyordu DNA. Karşılarına o iki tane zincirin açılan fermuar gibi açılan zincirlerin karşısına iki tane yeni DNA zinciri oluşuyordu. Ve onlar da birbirinden ayrılıp iki tane hücreye bu DNA molekülü birbirinin kopyası olan, tıpatıp kopyası olan DNA molekülleri aktarılmış oluyordu ve böylece sizin her hücrenizde, benim mesela tırnak hücrelerimde, deri hücrelerimde, tüylerimde hepsindeki DNA aynı. Neden? Çünkü hücrelerin bölüne bölüne oluştuğu için hepsindeki DNA kopya DNA. Birbirinin kopyası olduğu için ne olacak? Hücrelerimin içerisindeki DNA'ların aynı olması gerekiyor.
Evet, bunu da belirttik. Albino'ya geldik. Albino arkadaşlar tüyler ve saçlar beyaz. Böyle bir hastalık ya da rahatsızlık bu. Bu bir nevi arkadaşlar mutasyondur. Mutasyon diyebiliriz. Burada zaten belirtmiştik. Nükleotite geldiğimizde ise nükleotit de DNA'nın yapı birimleridir arkadaşlar. DNA'nın yapı birimleri. Adenin, timin, guanin, sitozin. Burada da adenini timinle, guanini sitozinle eşleştirdiğimizi hatırlatalım. Saf döl az önce belirtmiştik. Homozigot diğer adı. Yani anneden babadan gelen genlerin her ikisinin de aynı olması. Büyük A geldiyse diğeri de büyük A. Küçük A geldiyse diğeri de küçük A diyoruz sevgili arkadaşlar. Taşıyıcı ne demekti? Bu soy ağacı falan yapmıştık. Bazı hastalıklar, akraba evliliği sonucu oluşabilecek hastalıklar arkadaşlar ortaya çıkabiliyordu. Burada bir sağlıklı gen vardı, bir de hastalık geni vardı. Bakın bu hastalık geninden dolayı bu kişi sağlıklı ama hastalık genini de bulundurduğu için baskın özellik burada sağlıklı olmak ama hastalık genini de bulundurduğu için bu taşıyıcı olmuş oluyor arkadaşlar. Yani ne hasta ne de tam sağlıklı ama yani sonuçta hayatını etkileyen, sağlığını etkileyen bir durum yok. Sadece hastalık genini taşıdığı için ona, yani şu küçük a'dan dolayı taşıyıcı diyoruz. Büyük A küçük a ile gösteriyoruz genotipini. Çekinik genler etkisini sadece saf döl durumunda gösterebiliyor. Saf döl durumunda ortaya çıkar. Ortaya çıkar. Ne? Etkisi diyelim şuraya da hatta. Etkisi saf döl durumunda ortaya çıkar. Küçük harflerle gösteriyoruz. Küçük a, küçük b, küçük d gibi. Bakın baskınları ne yapmıştık? Büyük harflerle göstermiştik. Onlar her durumda dediğini yaptırıyordu. Fenotipte kısaca F harfinden aklınıza gelsin. Birine baktığınızda böyle o bunun fiziği iyiymiş, güzelmiş falan dediğimizde değil mi? Dış görünüşüyle alakalı bir şey aklımıza gelmiş oluyor. Kısaca da bunu dış görünüş olarak adlandırabiliriz. Ne olabilir mesela? Saç rengi, işte göz rengi gibi bu tür özellikler fiziksel özelliklerdir. Bu sebeple fenotip olarak adlandırılıyor. Evet sevgili arkadaşlar, umarım ikinci ünite ile alakalı keyifli bir tekrar olmuştur. Acaba kaç tanesini doğru bildiniz merak ediyorum. Yorumlar kısmında da yazmayı unutmayın. Şimdilik bizlerden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz.